Hasan Efendi, Anadolu'nun uçsuz bucaksız topraklarında yaşayan bir çiftçiydi. Yaşı 50'yi geçmiş, ömrünün büyük kısmını tarlasını ekip biçerek geçirmişti. Ancak bu yıl her şey farklıydı. Gökyüzü inatla yağmura kapılarını kapatmış, toprak susuzluktan çatlamıştı. Hasan Efendi'nin hayatı bu kuraklıkla birlikte alt üst olmuştu. Her sabah tarlasına gider, çatlamış toprağa bakarken içini derin bir hüzün kaplardı. Traktör çalışmaz olmuş, tarladaki buğdaylar daha baş vermeden kavrulup gitmişti. Çocuklarının okul masraflarını karşılamak bir yana, evde tencereyi kaynatacak kadar bile ürün kalmamıştı. Komşularının çoğu tarlalarını terk etmiş, şehre göç etmişti. Ancak Hasan Efendi'nin gönlü buna razı gelmiyordu. Bu toprak baba mirası diye düşünüyordu. Bizi doyuran burasıydı. Şimdi ben burayı terk edersem nasıl helallik alırım? Hasan Efendi bir sabah seher vaktinde tarlasına gitmeye karar verdi. Güneş doğmadan önce toprağın serinliğini hissetmek istemişti. Ama toprak serinlikten çok uzaktı. Her adımda çatlaklar arasından çıkan kuru toz yükseliyordu. Traktörün yanında durup yere çöktü. Elleriyle toprağı avuçladı ve dudaklarından hafif bir sesle bir dua döküldü. Allah'ım, bu toprak senin lütfunla bereket buldu. Biz senin bize emanet ettiğin nimetlere layık olamadıysak affet. Ama bizi rahmetinden mahrum bırakma. Yağmurlarını gönder ki bu toprak yeniden can bulsun. Hasan Efendi'nin gözlerinden birkaç damla yaş toprağa düştü. O gün kalbindeki ağırlığı biraz olsun hafiflemiş hissetti. Ama gökyüzü yine sessizdi. Yağmurdan eser yoktu. Köydeki diğer çiftçiler Hasan Efendi'yi bu umudundan dolayı garip karşılıyordu. Bir gün komşusu Ali amca yanına gelip şöyle dedi. Hasan, artık bu topraklardan bir şey çıkmaz. Şehre git, bir iş bul, çocukların perişan olmasın. Hasan Efendi başını iki yana salladı. Benim elim duadan başka bir şeye kalkmaz Ali amca. Allah bizi görüyorsa rahmetini de gönderecektir. Ali amca hüzünle baktı ve ah Hasan, sen de bizim gibi gidince anlarsın dedi. Ama Hasan Efendi gitmedi. Her sabah tarlasına gidiyor. Her akşam elini açıp dua ediyordu. Bir gece uzun bir dua seansından sonra Hasan Efendi kendini iyice yorgun hissederek uyudu. Rüyasında tarlasını gördü. Çatlamış topraklardan birdenbire yemyeşil filizler çıkmaya başlamıştı.
Filizler hızla büyüyor, sapasağlam başaklara dönüşüyordu. Gökyüzünden bir ses geldi. Sabredenler için rahmetimiz geniştir, hasat vakti yakındır. Hasan Efendi uyandığında kalbinde bir umut ışığı doğmuştu. Belki de bu Allah'ın ona verdiği bir işaretti. Günler geçti. Hasan Efendi'nin duaları devam ediyordu ama yağmurdan hala eser yoktu. Köydeki herkes umudunu kaybetmişti. Ancak bir sabah Hasan Efendi seher vakti tarlasında dua ederken gökyüzünden bir damla düştü. Ardından bir damla daha. Hasan Efendi başını kaldırdı ve ilk kez bulutlarla kaplı bir gökyüzü gördü. Gözyaşları içinde seccadesine kapandı. Allah'ım, sana şükürler olsun. Rahmetini bize ulaştırdığın için hamdolsun. Yağmur hızlanmaya başlamış, çatlamış topraklar suyla buluşmuştu. Hasan Efendi o gün dualarının karşılık bulduğunu tüm hücrelerinde hissetti. Yağmurlar haftalarca sürdü. Hasan Efendi'nin tarlası rüyasında gördüğü gibi yemyeşil filizlerle dolmuştu. Ekinler boy verdi, başaklar olgunlaştı. Komşuları bile şaşkındı. Ali amca bir sabah Hasan Efendi'ye geldi ve şöyle dedi. Hasan, senin bu sabrın ve duan bizi utandırdı. Bize de öğüt ver, biz de bu topraklara dönelim. Hasan Efendi tebessümle, ben yalnızca Allah'a sığındım, sabrettim ve dua ettim. Siz de inanın, çalışın ve dua edin. O rahmetini hiçbir zaman eksik etmez, dedi. Hasan Efendi'nin tarlası sadece onun ailesine değil, köyde kalan diğer çiftçilere de umut oldu. Kuraklıkla sarsılan topraklar yeniden can buldu. Hasan Efendi'nin rüyasında duyduğu söz hep aklındaydı. Sabredenler için rahmetimiz geniştir. Bu hikaye zorluklarla mücadele eden herkese bir hatırlatma oldu. Allah'a inanıp sabredenlerin duaları asla karşılıksız kalmaz. Çatlak bir toprak doğru bir dua ile yeniden can bulur. Sabır ve tevekkül bereketin en güçlü anahtarıdır. Hasan Efendi'nin hikayesi sabır ve duanın hayatımızdaki önemini bir kez daha hatırlatıyor. Zorluklar ne kadar büyük olursa olsun, Allah'a sığınan ve tevekkül eden insanlar için rahmet kapıları her zaman açıktır.
Siz de hayatınızdaki imtihanlar karşısında sabırla dua etmeyi unutmayın. Belki şu an yaşadığınız sıkıntılar sizi çok daha güzel bir rahmete götüren yoldur. Eğer bu hikaye size ilham verdiyse beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Yorumlarda hayatınızı değiştiren bir dua hikayenizi bizimle paylaşabilirsiniz. Belki sizin hikayeniz başka birine umut olur. Kanalımıza abone olun ve bildirimleri açın ki yeni hikayelerimizden haberdar olun. Unutmayın, sabır ve dua çatlak bir toprağı bile yeniden filizlendirebilir.